iki bin on sekizde yapılan bir araştırmaya göre oyun sektörü yüz otuz beş milyar dolarlık bir ekonomiye sahip. Bu selefi sayılabilecek film sektörünün iki hatta üç katı büyüklüğü anlamına gelmekte. iki bin yirmi iki yılında sadece Amerika'da bu sektörün iki yüz otuz milyar dolara ulaşması bekleniyor. Günümüzde tarayıcı üzerinden üst seviye oyunların eş zamanlı olarak oynanmasını konuşuyoruz. Peki bu oyunları ne için kullanıyoruz? Onları suistimal mi ediyoruz? Herkese merhaba, ben Eren. Bugün video oyunlardan konuşacağız, bilgisayar oyunlarından konuşacağız. Bu videoyu iki parçaya ayırmayı planlıyorum. İlk etapta bu oyunların gelişimine bakacağız. İkinci etapta ise sorduğum soruyu cevaplayacağız. Yani bu oyunları suistimal mi ediyoruz sorusunu cevaplayacağız. Hadi videoya geçelim. Video oyunlar dediğimizde aslında süreç yaklaşık olarak bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren başlamakta. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ilk arcade oyunu Pong piyasaya çıkıyor. İlerleyen yıllarda çıkan diğer arcade oyunlarının neticesinde bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Atari'nin en popüler oyunu piyasaya çıkıyor. Asteroidler. bin dokuz yüz seksenin başlarında bir efsane piyasaya çıkıyor. Neden bahsediyorum? Pac-Man'den bahsediyorum. üç yüz elli bin adet satıyor ve iki milyar dolarlık bir getiri getiriyor. bin dokuz yüz seksen bir yılında bir efsane daha çıkıyor. O da Mario tabii ki. altmış bin adet satıyor o da. Ve bin dokuz yüz seksen beş yılında Nintendo oyun konsolunu çıkarıyor ve yaklaşık altmış iki milyon adet satıyorlar. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ise Nintendo bir farklılığa gidiyor. Bir el konsolu, yani Game Boy'u çıkarıyorlar. Ve bu cihaz yaklaşık yüz on dokuz milyon adet satıyor. bin dokuz yüz doksan üç yılında Mortal Kombat piyasaya çıkıyor. Bu aslında ilk rekabetçi dövüş oyunu olarak piyasaya çıkıyor ve aslında o günümüzde de tartışmalara sebep olan şiddet içerikli oyunlar, o çocukları kötü etkiliyor durumları aslında bu oyunda başlamış oluyor. bin dokuz yüz doksan beş yılında Sony diye bir firma çıkıyor ve diyor ki ben PlayStation yaptım. Ve Sony bu ilk PlayStation ile yaklaşık yüz beş milyon adet satış rakamına ulaşıyor. Evet, iki bin üç yılında şu an bilgisayar oyunculuğunun aslında babası yani. Her şey onun altında yürüyor artık. Steam piyasaya çıkıyor. Ve artık bilgisayar dünyasında insanlar oyunları tek bir çerçeve içerisinde erişebiliyorlar. Evet, iki bin dört yılına geldiğimizde Nintendo'nun yeni el konsolu piyasaya çıkıyor. Nintendo D S. yüz elli dört milyon adet satıyor bu cihaz. Evet, o zamanlarda Sony ise elinde P S P ile piyasaya çıkıyor. Ve o cihazda seksen milyon adet satıyor. Bu el konsollarının bu denli popüler oluşu aslında günümüzde mobil oyunculuğun temellerini oluşturuyor diyebiliriz. Evet, iki bin beş yılında Xbox üç yüz altmış piyasaya çıkıyor ve seksen dört milyon adet satıyor. iki bin altı yılında PlayStation üç piyasaya çıkıyor ve seksen üç milyon satıyor. Aynı dönemde Nintendo Wii piyasaya çıkıyor ve hala çok popüler Nintendo. yüz bir milyon adet satmış.
Evet, halen daha satış rakamlarını alt üst eden, tüm zamanların en çok satan oyunu olarak geçen Minecraft iki bin on yılında piyasaya çıkıyor. Evet, günümüzde yaklaşık iki nokta iki milyar oyuncu olduğu varsayılıyor, ölçülüyor. Fakat bu oyuncuların oyunlara eriştiği platformlar artık değişmeye başlıyor. Oyuncuların yüzde yirmi üçü oyunları bilgisayarda oynamayı tercih ediyorlar. Tarayıcıda oynayanlar yüzde dört, konsolda oynayanlar yüzde otuz bir, tablette yüzde on ve mobilde oynayanlar yüzde otuz ikiyi oluşturuyor. Evet, en büyük pay mobil oyunculukta. Yaşadığımız şehir hayatı, kargaşa, trafik, metro beklerken, otobüs beklerken elimizde hep telefonlar, bir şeyler oynuyoruz, bir şeylerde vakit geçiriyoruz. Belki de mobil oyunculuğun gelişmesindeki en önemli sebep şehir hayatı oluyor. Bu bizim yoğun hayatımız oluyor. Evet, iki bin bir yılındayız. Mobil oyunculuk aldı başını gidiyor. Marketin yarısını geçti. yüzde altmışlara doğru koşar adım ilerliyorlar. Ve bugünlerde ben Şubat iki bin yirmi birde çekiyorum bu videoyu. GeForce Now diye bir servisten bahsediyor herkes. Çünkü Türkiye'ye serverlarını taşıma kararı aldılar. Taşıma demeyeyim de yeni serverlar açma kararı aldılar ve artık Türk oyuncular da düşük gecikmelerle bu oyunlara erişim sağlayabilecekler. Ve sadece bilgisayar, konsol değil, biz bu erişimi telefonlarımızdan, direkt tarayıcılar üzerinden ve kuracağımız uygulamalar üzerinden erişebiliyor olacağız. Yani metro beklerken veya otobüste bir yerden bir yere giderken Candy Crush oynamayacağız da Triple A bir oyun oynayacağız, Witcher oynayacağız, G T A beş oynayacağız. Gerçekten bu belki de mobil oyunculuğu bir adım daha öteye taşıyacak. Ve mobil oyunculuğun şu anki yaklaşık elli milyar dolarlık ekonomisi iki yıl sonra, üç yıl sonra belki beş yüz milyar olacak. Biraz fazla sıktım değil mi? Evet, videonun ikinci kısmına geldik. Oyunları ne amaçla kullanıyoruz ve onları suistimal mi ediyoruz kısmına. Evet, günümüzde oyuncular aslında oyunları kafa dağıtmak için, eğlenmek için kullanıyorlar. E tabi küçük bir kısım bunu profesyonel olarak yaparak para kazanıyorlar. Onlardan bahsetmiyorum. Genel olarak konuşacağız. Eğlenmek için kullanıyoruz bu oyunları biz de, öyle değil mi? Peki birileri de bizimle eğleniyor mudur ha biz bunları oynarken? Evet, teknoloji firmaları, reklam firmaları hepsi bu oyunlara yönelmiş durumdalar şu anda. Kimisi oyunları daha rahat oynamamızı sağlıyorlar, kimisi daha kaliteli görseller sunuyorlar, kimi ise bizlere bunu pazarlamaya çalışıyor. Kimisine farklı oyunu pazarlıyor, kimisine farklı oyunu. Belki de algı oyunu oluyor bunlarda. Oyunlar hikayeler içeriyor. Bu hikayeleri kendilerine göre şekillendirebiliyorlar ve aslında filmlerden oyunları ayıran en önemli şey filmi yaşıyormuş hissine kapılmışsınız. Yani oyunun içindesin sen, karakteri yaşıyorsun, sağa götürüyorsun, sola götürüyorsun, ateş ettiriyorsun veya bir yerden bir yere atlatıyorsun. Bunu daha öteye getiriyorlar. A R gözlüklerden, V R gözlüklerden bahsediyoruz. Oyunun içindeymiş gibi hissediyorsun. Tamamen o karakter sen oluyorsun. Ve aslında verdiğin kararları da senin direkt kendi kararlarını veriyormuşsun hissine kapılıyorsun.
Ve aslında bu bir simülasyon haline geliyor. Hayat simülasyonu. Farklı hikayelerin simülasyonlarını oyunlarda yaşıyorsun aslında. Black Mirror'a bağlamayacağım. Tamam, ondan <laughs> bahsetmiyorum. Okey, tamam. Evet, oyunları genellikle eğlence amaçlı kullanıyoruz dedik. Fakat Minecraft gibi oyunlar aslında eğitim amaçlı kullanılmaya çok elverişli ki kullanılıyorlardı. Minecraft'ta sana sadece bir tane küp veriyorsa ben bu küpü kullanarak ev inşa ediyorsun, atölye, maden inşa ediyorsun. Peki diyebilir miyiz ki Minecraft aslında bir mimarlık simülasyonu ve Polybridge gibi uygulamalar inşaat mühendisliği simülasyonu, hatta Battlefield, Counter Strike gibi oyunlar ise savaş, yani askeri simülasyon diyebilir miyiz? Onları bu alanları eğitmek için kullanabilir miyiz? Kim bilir? <laughs> Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.